Hanımlar, beyefendiler, Kuruva ve yepyeni bir korku oyunu videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü oynayacağımız korku oyunu şu anda da gündemde olduğu üzere MrBeast ve Logan Paul dramalarını konu alan bir korku oyunu. Bakalım bu absürt ikiliyi konu alan korku oyunu bizi ne kadar korkutacak. Şayet ki bu tarz korku oyunu videolarının devamını istiyorsanız videoyu beğenmeyi, yorumlarda video hakkında veya oynamamızı istediğiniz başka korku oyunları varsa belirtmeyi, çan açıp abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Dilerseniz bu garip korku oyunumuza başlayalım. Evet, yeni oyun. Bakalım nasıl bir oyunmuş.
All right, that's a wrap on production for today.
Neredeyim?
See you all again tomorrow to do it all over again, again and again.
Tamam. Açım ben. Ben açım. E ne yapayım, açım ben. Ne? Aa, kırmızı düğme.
Now starting Lunchy production.
Yemek mi vereceğim bana? Ver.
Next ingredient, non-processed cheese.
Ama ben bunu yersem... Ne oldu?
Malfunction, malfunction.
Neden?
Switch to manual mode. Input ingredients manually.
Bir şey diyeceğim, bu hiç sağlıklı gibi durmuyor. Hani sağlıklı bir yemekti o? Ne biçim okul yemeği oğlum? Çikolata. Ne bu? Bu ne bu? Bu ne lan harbi? Halle gibi bir şey galiba. Peynir. <laughs> Enerji içeceği mi? O ne o? Şeyin enerji içeceği değil mi? Prime. Ve MrBeast çikolata. Hepsi çok sağlıklı gerçekten. Evet. Ben manuel ne yapacağım şimdi ya? Peynir mi dedi? Peynir mi var orada? Peynir nerede? Orada ışık yanıp sönüyor. Burada yanmıyor. O zaman buraya gideyim. Ee, bir şey var mı burada? Bura kaynıyor gibi sanki ya. Diğer tarafta bir şey var mı? Ha! Burası niye yanıp sönüyor? Burada bir şey var mı? Bunun dibini göremiyorum ama. Aa, el fenerim var. Aa, peynir. Ee. Şunu şuradan bu tarafa atayım ki. Tamam, attım aşağı. Çık yukarı. Şu el fenerini kapatmasam mı çıkarken? Tamam. Peynir gel. Ben de gel. Yemeğim. Oğlum ben onu yersem ölürüm lan. Ben normal hayatta da fazla sağlıklı beslenen biriyim. Attım seni buraya. Ha, evet.
Non-processed cheese accepted.
Evet. Enerji mi? Ha. Karnım gurulduyor benim. Tamam, alacağım alacağım. Karnım gurulduyor, evet. Aa, eğilebiliyorum. Eğileyim. Yavaş yavaş gideyim. Ne oldu lan? Niye böyle oldu bir anda? Niye gı... Enerjim dökülmüş yere. Garip. Ve oğlum kapı kapandı lan. Bunlar ne? Bunların üstünden geçmeyeyim lan, bir şey bir şey olur. Enerjileri takip edeyim. İzleri mesela. Ha? Ne dediniz o işe? Drink peak. Say yes to... Oh, ne, ne alaka ya?
Aa, bu mu benim aradığım şey? Benim aradığım şey bu mu lan? Bu kullanışlı olabilir mi? Ne için? Ne için kullanışlı olacak ki bu? Ne oluyor ya? Ben nereye gitmem lazım? Enerji içi. Aa, orada da var bir tane. Bu kullanışlı olabilir. Tamam, aklımda bulunsun. Şöyle bakayım ben biraz. Burada merdiven var. Düşüşe bak. Ne oluyor? Oğlum bir şey yalıyor, bir şey yalıyor bir şey. Yalan mı? Hayır. Aa. Çok rahatsız olurum böyle şeylerden. Yalama bir şeyler. Galiba buna çarpmamam lazım değil mi? Lan! Bug'a girdim. Vallahi ben yapmıyorum sesi. Pis oyun. Hadi oyun ya. Oo. Bu ne ya? Aha! Almam gereken şey orada. Oğlum bu ne biçim bir yaratıksın lan sen? Bana mı geliyor? Git. Bu başka bir yere gitmeyecek mi? Ha, gitti. Sen Allah belanı versin. Sakın beni yalama. Sakın beni yalama. Uzak dur benden. Benden uzak dursun, ona söyleyin. Serpens kolay lokma değildir ha. Koşuyor orada. Biraz kahve içeceğim. Bu beni görebiliyor mu? Sen beni görüyor musun lan? Sen beni görmüyorsun galiba. Ha, yürüdü. Tamam, ilerle. Git git. Ne dedin lan? Ne dedi o? Aha. Uzaklaşsana ya. Aferin. Niye gerildi bu? Buradan çıkar mıyım? Buradan çıkarım ya. Şunu alayım o zaman ben. Şunu düşürmedim sürece ses çıkarmıyor. Ben de düşürmeyeyim o zaman. Buradan çıkamam. Bir tane daha lazım.
Oğlum bu ne biçim bir... Git lan! Bak burada iki tane varmış. Tamam, bir tane daha lazım mecburi. Buradan oraya, oradan oraya. Pis herif ya. Eski Yeşilçam'daki sapıklara benziyor. Yalanıp duruyor. Ben enerji içeceği içmek istiyorum. Enerji içeceği de benim içmek istiyor. Beni yakalayamazsın. Ha. Buraya dümdüz çıkamıyorum değil mi? Tamam, şunlardan birini alayım. Ya buraya kadar puzzle koyman, tek başına Poppy Playtime yaptığına çok sevindim ya yapımcı. Benim. Nerede o? Neredesin lan pislik? Hmm, buradan aşağı atlamak acaba. Banzai! Ha? Oğlum şişe ne kadar büyükmüş. Bitti mi? Şişe götürüyorum o zaman. Bir şey yok değil mi lan orada? Bir şey gelmedi lan değil mi? Ha? Her şey aynı mı orada? Her şey aynı değilmiş. O neydi ya? Enerji çiçeğim nerede? Enerji çiçeğim nerede? Ha, enerji çiçeğim. Bana ne yaptı lan o çikolata? Ha, bu peak oldu. Peak değildi bu. Normalde peak oldu bu. Tamam. Bu da buraya. Teşekkür ederim çikolata adam. Bana bir şeyler yaptı.
Peak energy accepted.
Sonra verdi bana bunu.
Now missing treatable.
Tradable. Aa, şimdi mister Beast'in çikolatasını bulacağım. Hala çok açım. Keşke mister Beast bize de çikolata versin, değil mi? Oradan mı gideceğim? Işık parlıyor. Oradan gideceğim. Basit oyun mantığı. Aç kapıyı. Feneri kapatayım artık. Karanlıkta değiliz. Dediğim gibi karanlığa geçmemiz ne kadar güzel oldu değil mi? Ne yapıyorsunuz burada? O adam ölmüş mü? Alo. Ne oldu? Neye korktun? Neye korktu? Telefona baktım. Neye korktu? Anlamadım. Kardeş iyi misin? Allah kurtarsın. Aa, burada çikolata var, alayım gideyim. Bunlar değil galiba. Bu mu? Aldım bunu. Kolay gelsin. Ha, ben bu kartı alsam sonra kullanabilir miyim? Kartı aldırmıyor musun? Ha. Bu dursun bende. Ben bunu kullanırım belki sonra. Burada bir şey var. Koşuyor o zaman, öyle mi? Öyle yani doğru anladım. Evet evet. Burada bir şey var ve üzerime doğru koşuyor. Galiba yürüyen bir çikolata var. Mesela burayı açıyor mu bu? Niye açmıyorsun burayı? Aynı şey. Orada çikolata var işte. Aradığım şey o çikolata.
Şifre mi? Ne şifresi ya? Bunlarda bir şey mi yazıyor acaba ya? kırk üç on iki. kırk üç on iki. Enter. Ne var burada? Buraya ne olmuş ya? Böyle geçebiliyor muyum buradan? Ha, geçebiliyorum. Bak yine o telefon çalıyor. Üzgünüm çikolata adam. Telefon çalıyor. Merhaba. Hide mı? Ben burada yeterince hide'ım. Lan bana koşuyor. Allah belanı versin. Gir şuraya. Gir. Ee? Oğlum ne biçim koşuyor ya? Banzai. Woohoo! Buraya mı girdi lan? Ben yokum burada. Banzai. Hadi yakala kolaysa. Aptal çikolata seni. Git. Oğlum vurma şunu, al. Elini al. Adam ol biraz. Ben niye çömelerek kaldım? Kart nerede lan? Lan kart nerede? Kart kayboldu. Kartı kaybettim.
MrBeast, рис, MrBeast ест рис. Посмотри вниз, там MrBeast каратист, MrBeast юрист, MrBeast гитарист. Это риск, но я скажу, что MrBeast аналитик данных. Правда, MrBeast.
Evet, oyun buglandı. Kartımı aradım, bulamadım. Oyunu baştan başlayıp oraya kadar geldim. Kart bu kez de masada yok. Oyun komple buglandı. Bu da anca benim başıma gelirdi. Galiba bugün MrBeast çikolatası yiyemeyeceğim. Zaten yemesem de olur. Evet Crew, bugünkü korku oyunu videomuzdan şimdilik bu kadar. Şayet ki bu tarz korku oyunlarını seviyorsanız videoyu beğenmeyi, yorumlarda video hakkında veya oynamamızı istediğiniz başka korku oyunları varsa belirtmeyi, çanı açıp abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Başka korku oyunu videolarında tekrardan buluşasıya dek dostlar. Esen kalın.